Yalnızca ikisinin pozitif olduğu A, B, C ve D sıfırdan farklı gerçel sayıları için eşitsizliği sağlanıyor. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyeceğiz. Şimdi bir kere bu küçükte kalıyor ya, o zaman şöyle, madem bunlar negatif olanları var, şunu biz bir negatif kabul edelim en küçük sayı olduğuna göre. Dolayısıyla artık şunu söyleyebilirim. A çarpı B çarpı C negatifse, normalde iki sayı negatif, iki sayı pozitifse ne yapar? Çarpımları pozitif yapar. Mecburen A, B, C, D'nin pozitif olması için D ne geldi? Bak eksi. Tabii ki dediğim gibi en küçük bu olduğuna göre kesin bu negatif. Sonrasında yine buna da negatif diyelim. Çünkü 4 sayıdan 2 tanesi negatif ya. Burada birer birer kullanmıyorum sayıları. Negatif olan bu olsun, negatif olan bu olsun. O zaman buna pozitif, buna pozitif kalır. Böyle söylerim. Gerçekten bak o zaman şunu da görmüş oluruz. Artık A, B, D'ye de negatif dediğim için ve ben D'nin de negatif olduğunu bildiğim için A çarpı B ne geldi? Pozitif. O zaman A çarpı B çarpı D çarpı C pozitif olması için mecburen C de ne oldu? Negatif. Anladık ki A, B pozitifmiş, C de negatifmiş. Kesinlikle nereden? Tamamen burada sayıların diğerlerine göre daha küçük olmasından dolayı. Ve en nihayetinde iki sayı negatifse buradaki iki çarpım negatif, buradaki iki çarpım pozitif oluyor gördüğün gibi. O zaman artık bakalım. Gerçekten bak C çarpı D pozitif, B zaten pozitif. C çarpı D pozitif, gerçekten A da pozitif. Hemen neyi söyleriz? Kıyasla yapmak için. Bir kere A ile B'yi kendi arasında kıyaslayacağım. C ile D'yi kendi arasında kıyaslayacağım. Birisi pozitif, birisi negatif olduğu için. Hemen C çarpı D pozitif olduğu için şunu yapma şansım var değil mi? Her iki tarafta hemen görelim. 1 çarpı B, C, D şöyle yaptım. Küçüktür. 1 bölü A, C, D. Bir kere her iki tarafı C, D'ye bölebilirim. Çünkü pozitif sayıya böldüğüm zaman eşitsizlik yön değiştirmez. Bu da bana neyi anlatıyor? 1 bölü A küçüktür 1 bölü A. Ters çevrilmişlerinde ne yaparız? Eşitsizlik yön değiştirir. B büyüktür A gelir. Birincisi bu. Sonra yine aynı yorumu C ve D için de yapalım. Gidelim şurada mesela. A, B'ler zaten çarpımları pozitif. Sadeleştirebilirim. 1 bölü C küçüktür 1 bölü D. Ters çevirirsek C ne olur? D'den büyük gelir. O zaman B büyüktür A büyüktür C büyüktür D oldu. Doğru cevabımız C şıkkı geldi. Şimdi soruda bize ne demiş? Buradaki kol parçaları büyükten küçüğe doğru sıralanıyor 1. İkincisi bir de bir bilgi vermiş. Diğer üç parça aşağıdan yukarıya doğru sıralandığında önce gelen takip edenin iki katı uzunluğunda. O zaman buraya x dersem 1 numaraya, buraya 2x dersem buraya da ne derim? 4x. Böylece bak o kalan 3 tanesinin boylarını 1, 2, 4 şeklinde oranladım. Bir de ne demiş soru bize?
İlk ikisinin toplamı yani 14.4 artı 4x diğer üçünün toplamından daha fazla. Evet değil mi? Bak ne demiş? Yukarıdan aşağıya doğru ilk üçünün toplamı. Ha pardon, düzelteyim onu. Yukarıdan aşağıya doğru ilk üçünün toplamı. O zaman bu. 3x artı 6.8 bu diğer ikisinin toplam uzunluğunun yarısından daha fazla. O zaman 3x artı 6.8 neye eşitmiş? X 4x artı 14.4'ün yarısından daha büyük. Böyle yazdım. O zaman 6x artı 13.6 büyüktür 4x artı 14.4. 2x atarsam sağ tarafa 0.8. X buradan ne geldi? 0.4'ten daha büyük. Bu kenarda dursun. Tamam. Sonra bir bilgi daha. Son üçünün toplam uzunluğu diğer ikisinin toplam uzunluğundan 4 fazla. O zaman hemen son üçünün toplamı ne? Şurası. O da ne yapıyor? 14, 6 daha 20, 21.2 artı 4x 3x'in 4 katından daha büyük. Böylece buradan da o zaman 21.2 atarsam sağ tarafa 12x'ten 4x çıktı 8x. Kenarda 212'yi bir 8'e bölelim, maksat anlamak. 1, 2 kere 8 16. Sonrasında burada 52. O zaman ne oluyor? Yerine yazdığımız zaman yaklaşık olarak 2.4 falan. O zaman neyi anladık burada da? 2.4'ten de daha küçük. Yaklaşık değer yani 2.4 olsun dedim. O zaman burada da 2.4'ten daha küçük olduğunu anladım x'in. Artık ne biliyorum? X 0.4 ile 2.4 arasında. Kol parçalarının en kısasının uzunluğunun alabileceği tam sayı değerlerine bakacağız. Şimdi hemen şuna dikkat et. 0.4 ile 2.4 arasında ama bir bilgi 4 numaralı da kesinlikle 6.8'den daha büyük. Bak o da özel bilgi. X buradan o zaman ne oluyor? 6.8'i 4'e bölersek atıyorum orası da kaç diyelim? Yaklaşık 1.6'dan daha büyük bak. O zaman zaten x 1.6'dan daha büyük. X şunların arasında doğal olarak sen x'e verebileceğin sayı 1.6'dan büyük ne var sadece? 2 var. Çünkü 2.4'ten de büyük olması lazım. Küçük olması lazım. Haliyle buradan gerçekten bak kontrol edelim. Buraya 8 yaz. Buraya 4 yazdım. Buraya 2. Gördüğün gibi x'e sadece 2 verebiliyormuşum. Alabileceği tam sayı değeri de yalnızca bir tane oldu. A şıkkı geldi.